Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz dört beş altı yedi yaş, çocuklar için çerçeveli havuz, bin üç yüz lira. on dört santim, boyutunda yapışmaz, elektrikli aile boyu, tava iki yıl garantili, bin beş yüz on dokuz lira. on bir parça, indüksiyon tencere set, i üç bin kırk lira. Vintage, koyu mavi bitki çiçekleri, nevresim takımı, üç yüz doksan lira. Bayan, zarif düz renk kolsuz ve yaka iki parça elbise takımı, üç yüz doksan lira. otuz iki santim boyutunda elektrikli, pizza fırını iki yıl garantili, iki bin iki yüz lira. Baskılı, çiçekli yumuşak cilt, dostu yorgan kılıfı seti, üç yüz yirmi bir lira. Bayan, düz renkli düğmeli kemer, detaylı A kesim elbise, altı yüz elli lira. Deliksiz, duvara monte banyo rafı, iki yüz altmış lira. Bayan, günlük kullanıma uygun, açık burunlu yazlık sandalet, iki yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ayaklı, şık altın dikdörtgen dekoratif tepsi, üç yüz yirmi lira. Tekerlekli, beş katlı siyah metal köşe rafı, dört yüz doksan dokuz lira. Kapaklı, dört adet cam saklama kavanozu, dört yüz seksen iki lira. üç yüz altmış derece dönebilen makyaj organizatörü, altı yüz altmış lira. Ş-, plastik sepet ve depolama rafı, dört yüz elli lira. Bayan, moda timsah desenli çanta, üç yüz elli lira. Ya, porselen yirmi dört parça altı kişilik, altın yaldızlı yemek takımı, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. on iki parça, altı kişilik kahve fincan takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Karaca, emaye midi çaydanlık takımı, sekiz yüz elli lira. Altılı, çay bardağı ve atlığı seti, beş yüz elli lira. Vo, çizgili mercan polar battaniye, beş yüz otuz bir lira. Zarif, lüks bohem metal tepsisi, dört yüz elli lira. Çift, kişilik çiçek yaprak baskılı, nevresim takımı, üç yüz otuz iki lira. Bayan, moda omuz çantası, dört yüz üç lira. üç parça, emaye tencere seti, dokuz yüz kırk yedi lira. on parça, paslanmaz çelik tencere seti, bin iki yüz dokuz lira. Beyaz, ahşap iki çekmeceli komodin, üç yüz otuz sekiz lira. Standlı, plastik baharat kutusu, üç yüz doksan dokuz lira. Mehtap, üçlü granit tava seti, on sekiz yirmi iki yirmi altı santim boyutlarında toplamı, dört yüz seksen sekiz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Mutfak, paslanma çelik gıda saklama kabı toplamı, yüz on beş lira. Dörtlü, tropikal şeritli banyo havluları toplamı, iki yüz otuz üç lira. Yerden, tasarruflu kapı üstü askılık, elli lira. Seramik, kahve fincan seti, üç yüz altmış altı lira. Ahşap, depolama çekmeceli, masaüstü düzenleyici, altı yüz doksan lira. İkili, cam tuz biberlik seti, yüz otuz sekiz lira. Seramik, çay ve kahve fincanları seti, sekiz yüz kırk beş lira. Büyük, kapasiteli çöp kutusu, iki yüz seksen sekiz lira. Şık, çok katmanlı döner meyve tepsisi, yüz altmış üç lira. dört tekerlekli, seyahat valiz el bagaj seti, dört yüz altmış üç lira. bir adet, mutfak baharat kutusu seti, altmış sekiz lira. Polyester, dolgulu köşe askılı yatak yorganı, iki yüz elli bir lira. Bayan, zarif çiçek desenli ipek pijama takımı, yüz yirmi lira. Sessiz, metal duvar saati, beş yüz dört lira. Seramik, güveç tabağı pişirme kabı toplamı, üç yüz seksen dokuz lira. altı kişilik, kahve fincan takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Şafır, yirmi dört parça kahverengi yemek takımı, iki bin dört yüz elli lira. Madame Coco yirmi dört parça yemek takımı, iki bin yüz doksan dokuz lira. Bayan, askılı uzun pijama takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Bayan, yedili yüksek bel dantel, yumuşak ve esnek külot toplamı, iki yüz kırk iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Fonksiyonlu kablosuz, selfie çubuğu tanesi, seksen iki lira. dört aşamalı, bir adet açık hava, bıçak bileyici, altmış dört lira. Seramik, baharat kavanoz seti, iki yüz otuz üç lira. Küfü, set kız çocukları için sevimli fırfırlı elbise, iki yüz kırk beş lira. Beşli, papatya çiçek mandallı toka seti, altmış iki lira. Mercan, polar battaniye, beş yüz yirmi lira. Kaymaz, banyo paspası, doksan iki lira. altı adet, cam bardak, meşrubat bardağı, iki yüz elli lira. Venata, otuzlu kaşık çatal seti, üç yüz elli lira. Geniş, tablalı katlanır yer sofrası, altı yüz lira. Çok amaçlı aksesuar rafı metal banyo mutfak rafı, dört yüz doksan dokuz lira. Karaca, Galya altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Karaca, yirmi altı parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, bin beş yüz altmış lira. Karaca, indüksiyon tabanlı sekiz parça çelik tencere seti, bin sekiz yüz doksan lira.
dört parça, yatak odası oturma odası banyo akrilik aynası, iki yüz on altı lira. Yumurta, krep tavası, üç yüz elli lira. Dörtlü, plastik badye set toplamı, doksan altı lira. Hisar, çelik yirmi dört santim boyutunda basık tencere, dört yüz otuz beş lira. Ceviz, ağacı ahşap sunumluk tanesi, iki yüz elli lira. bir adet, katlanır plastik tabure, yüz elli lira. iki adet, büyük boy yirmi üç santim boyutunda, mutfak kase salata kasesi, iki yüz kırk sekiz lira. on iki parça, şafır granit tencere seti, bin sekiz yüz doksan lira. sekiz parça, piknik kahvaltı taze gıda saklama kabı, iki yüz lira. Jumbo, iki katlı servislik, iki yüz yetmiş lira. on ikili, yuvarlak mikrodalga difriz, uyumlu saklama kabı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Granit, döküm tartı kalıbı, yüz altmış beş lira. on iki parça çay seti, iki yüz kırk beş lira. on dört parça, altı kişilik kahvaltı takımı sunum tabağı, dört yüz doksan lira. Emaye, kapaklı çorba tenceresi, üç yüz elli lira. Madam, koka cam mini sürahi, yüz on beş lira. altı adet, on iki santim boyutunda, mat beyaz bulut çorba kasesi tanesi, seksen altı lira. Küzü, şafır çelik saklama kabı on altı on sekiz yirmi santim, boyutlarında toplamı, üç yüz doksan dokuz lira. Kahvaltılık, sunum servis seramik, kayık tabak seti tanesi, yetmiş beş lira. Kadın, sporcu tayt, yetmiş üç lira. Ahşap, top kapaklı cam kavanoz, iki yüz altmış beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.